Arkadaşlar herkese merhabalar. Axem Yerden Isıtma Sistemlerinden Tahir ben. Şu an Antalya'da Termesos Bulvarı'nda Prince Grubu'a ait bir iş yerinin alt katındayız, bodrum katındayız. Burası dinlenme odası olarak tasarlanmış projeciler tarafından. Yaklaşık 61 metrekare bir alan. Şurada küçük bir odasıyla beraber 61 metrekare bir alan. Burada yaklaşık 7,5 kW bir güç tasarladık. Ve Devi marka DTIP 18 kablolarla imalatımızı gerçekleştirdik. Altta alüminyum folyolu 5 milim şiltelerimiz. Onun üstünde siyah renk Devfast kablo tutucularımız. Sonra böyle ısı kaybının çok olduğu bölgede yaklaşık 10 santim aralıkla kablolarımız. Daha iç alanlarda yaklaşık 15 santim. İşte kapının soğuğunun etkileyeceği alanlarda tekrar 10 santim ve devamında tekrar 15 santim aralıklarla burayı tamamen ısıtıcı kablolarla doldurduk arkadaşlar. Şöyle kutusunda görüyorsunuz. Bundan 3 tane kablo kullandık. İşte 170 metre, 155 metre ve 105 metre şeklinde. Burada 3 tane dijital termostatımız olacak. Tabi amperler önemli olduğu için arkadaşlar ya bir panoyla çözmek lazım. Bir termostat artı kontaktörlü panoyla ya da her bir kabloyu ayırıp termostatların amperini geçmemesini sağlamak, termostatı yakmamak lazım. Böylelikle bir yerden ısıtma, elektrikli yerden ısıtma sistemi imalatımızın daha sonuna geldik. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şurada da şöyle küçük bir odamız var. Buranın kablosu ayrı arkadaşlar. Ve hakeza zemin sensörleriyle şöyle siyahlar görüyorsunuz. İşte bu odaya ait zemin sensörü. Şu ortadaki kablomuza ait zemin sensörü ve şu da uç bölgeye bakan, soğuk bölgeye bakan kablomuza ait zemin sensörü olmak üzere Axem yerden ısıtma sistemleri olarak Devi elektrikli yerden ısıtma sistemi uygulamamızı tamamladık. Bu bağlamda bütün sektördeki yatırımcılarımıza, sektördeki ustalarımıza ve tüm sektör çalışanlarına Axem Yerden Isıtma Sistemleri Antalya'dan sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Herkese iyi günler diliyorum.